Kendi içindeki bölünmeyi, parçalanmayı e, örtbas etme şansı yok. En son e, yapılan e, gizli oylamada e, iki yüz kırklarda e, kalan bir hükümetin e, Türkiye'de seçim kazanma şansı da yok, Türkiye'yi idare etme şansı da yok. iki bin on beş e, Haziran seçimi bence Türkiye'de e, birçok şeyi değiştirecek bir seçim. Değiştirmesi gereken bir seçim e, ve e, ben e, Türk halkının e, bu değişimi e, yaşayacağını, yaşatacağını hissediyorum. E, gezdiğim yerlerde e, daha önce e, farklı düşünen insanların dahi artık mevcut e, hükümetten umudunu kestiğini ve e, bu e, yolsuzlukların e, sessiz bile olsa e, hiç kimsenin içine sinmediğini görüyorum. E, ve e, en son e, gördüğümüz bazı araştırmalarda da e, A K P'nin oyunun ben yüzde otuzlar civarında olduğunu zannediyorum. Yani otuz beşi geçme şansının asla olmadığını düşünüyorum. E, bunun karşısında e, yeni bir oluşumun e, bir ihtiyacı yok. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, ciddi bir biçimde e, demokratik e, yapı içerisinde herkesi kucaklamaya çalışıyor ve e, Türkiye'nin partisi olduğunu e, ortaya koyuyor, gösteriyor. Çünkü e, bu e, cumhuriyeti, bu e, demokratik parlamenter sistemi kurmuş ise Cumhuriyet Halk Partisi, onu korumasını ve kollamasını da bilmesi lazım. Özellikle Güneydoğu'dan, e, Kürt oylarından Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha çok oy alacağını düşünüyorum. E, bu ülkede e, bölünmeyi istemeyen, e, farklı bir maceraya girmek istemeyen e, Kürtlerin e, korkusuzca Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyeceğini zannediyorum. Öncelikle e, bu tür e, yönetimler e, korku e, yaratmaya çalışıyorlar. Yani bir sonuç alınamayacağını bilse bile e, korkutarak insanları sindirmek istiyorlar. İşte gazeteci yazamasın, e, aydın e, düşünemesin, e, sanatçı itiraz edemesin istiyorlar. E, en e, büyük konumda görünen, en dokunulmaz durumda olana dokunarak e, diğerlerini temelli sindirmeye gayret ediyorlar e, ki kendilerine dokunmasın. Çünkü e, hukukun olmadığı yerde bu keyfilik olur. E, keyfiliğin olduğu yerdeki yönetimin adı da demokrasi olmaz. Türkiye'de maalesef e, demokratik bir ortam olmadığı için e, bugün İzmir'de olur, yarın Ankara'da olur, diğer gün e, Eskişehir'de olur. E, mutlaka e, kendilerine karşı çıkan insanlara karşı bir e, baskı e, uygulaması gerçekleşir.